Herkese merhaba arkadaşlar. Sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni spoiler bilgilerle karşınızdayız. İlk başta onu belirtelim ki Alya ve Cihan yaklaşması sezon finalinde olacak. Zerrin ve Kaya ise yakın zamanda bir arada olacak. Çünkü Kaya Zerrin'in hamile olduğunu, Demir'le arasında hiçbir şey olmadığını yakında öğrenecek. Kaya ise hamile olan Zerrin'i asla bırakmayacak ve yeniden birleşecekler. Zerrin karakterinin diziden çıkarılması ise iptal edildi. Fan baskısı nedeniyle Zerrin karakteri uzun bir süre daha dizide kalacak arkadaşlar. Mine ise hala dizide ve sezon sonuna kadar da devam edecek. Şimdilik Mine'nin diziden çıkarılması söz konusu bile değil. Onu da belirtelim ki son bölümde Nare vurulacak fakat ölmeyecek. Sadakat ise Fikriye'nin konakta kalmasına izin verecek ve hatta hastaneye yatmasına, tedavi olmasına yardım edecek.